Bakın şapkasıyla da oynuyor. S, S ve S. S harfimiz ismi bu şekilde oluyor. Peki S harfimize bir de terlik giydirelim mi? Terliğini de giydirelim. Giydirdik. Sin harfimizin terliğini giydirdiğimizde sin harfinin sesi nasıl değişiyor? Arkadaşları terliğini çok beğendiği için ve sin harfi de terliğini çok beğendiği için ağzı kulaklarında gülümsüyor ve si diye söylüyor. Arkadaşlar da ona ne söylüyor? Si, si, si diye söylüyorlar. Ne zaman oluyor bu? Tabii ki de yeni terlik aldığında. Şapkayı da seviyor ama terliği daha çok sevdiğinden gülerek söylüyor. Si, si, si. Yeni harfimizin adı Si oluyor. Peki bir de şapka takalım, kurdele takalım saçına. Kurdele taktık. Peki sin harfimizin saçına kurdele taktığımızda sesi nasıl değişiyor? Sü, sü, sü. Su gibi oluyor aslında. S harfi birazcık daha yumuşak. Sü, sü, sü diye sesimiz oluyor. Sin harfimizin başına tabii ki de kurdele taktığımızda sü, sü, sü diye söylüyoruz. Evet, S harfimizi şimdilik uğurlayıp ne yapalım? Yanımızın yanına kardeşini alalım. S harfi ve Ş harfi. Sin, şın. Şimdi sin harfimizi uğurlayalım evine. Sırada hangi harfimiz var? Tabii ki de şın harfimiz. Ş harfimiz var. Şimdi şın harfimize ne yapalım? Önce bir bence kurdele takalım. Bakalım sesi nasıl değişiyor. <clears throat> Ses şimdi Ş harfine, şın harfine şapkasını taktık. Peki sesi sizce nasıl olur? Şu, şu, şu. Tabii ki de sesimiz şu diye değişiyor. Şu, şu, şu. Sesimiz şu diye değişti. Peki kurdelesini alıp başına şapka taksak nasıl olur sesi? Ş, Ş, Ş. Tabii ki de sesi Ş diye değişiyor. Peki sesi nasıl değişiyor? Çünkü arkadaşlar çok sevmiş Ş harfimiz, şın harfinin şapkasını. Şın harfi de çok beğendiği için arkadaşların ona Ş demesine izin veriyor. Biliyorsunuz biz sevmedi, eğer lakap takıyorsak arkadaşlarımıza, sevmiyorlarsa o lakabı onlara söylemeden ismiyle hitap etmeliyiz. Şın harfi de beğeniyor ve arkadaşlarının kendisine öyle seslenmesine izin vererek kendi de kendisine aynada şapka takarak Ş, Ş, Ş diye kendisiyle oyun oynuyor. Peki şimdi ne yapalım? Şın harfine Terlik giydirelim. Şın harfine terliğini giydirdik. Peki şın harfine terliğini giydirdiğimizde şın harfinin sesi nasıl değişiyor? Evet, bildiniz. Şi. Çünkü o da çok mutlu. Şimdi bir har- bir arkadaşımıza terlik alıp diğerlerine almamak olmaz. Bizim yirmi dokuz harfimiz var. yirmi dokuz harfimiz olduğu için hepsine terlik almak zorunda kaldık. Ama biz mutluyuz terlik aldığımız zamanlara. Şimdi şın harfine de terlik aldık ve şın harfi de çok mutlu oldu. Sizce sesi nasıl değişiyor? Şi, şi, şi. Evet, arkadaşları da ona şi diyor. Kendi de şi diyor. Neden? Evet, çünkü gülümseyerek söylüyor. Herkes ayakkabıyı çok beğendi. Birbirlerini de gördüler ve çok beğendikleri için onlar da kendilerine böyle hitap edilmesine izin verdiler. Şi, şi, şi. Evet, şimdi şın harfimizi de evine uğurluyoruz ve sırada hangi harfimiz var? Bakıyoruz. Evet, sat ve dot harflerimiz bugün bize sin ve şın harflerinden sonra misafir oldular. Sat ve dot harfimiz. Sat, dot. Onlar birbirlerine çok seviyorlar. Seven seviyorlar ve çok sevdiklerinden bunlar kardeş. Bakın nasıl da benziyorlar birbirlerine, gördünüz mü? Sin ve şın harfi de çok benziyordu. Sat ve dat harfi de birbirine çok benziyor. Şimdi önce hangisini alalım? Tabii ki de sat harfimizi alalım. Aa, sat harfinin yanına sizce önce hangisini getirelim? Bakar mısınız? Sat harfinin başına acaba önce hangisini getirsek? Seni, seni getirelim. Evet. Terlik ve şapkayı evine uğurlayalım. Onlar birazcık bizi orada beklesinler. Evet, sat harfine başlıyoruz. Sat harfimiz. Sat hoş geldin. Aa, evet, seni kurdeleyi çok sevdiğini bildiğim için önce kurdeleden başladım. Çocuklar, sat harfi kurdeleyi çok seviyor. Neden biliyor musunuz? Bakın kendisine benziyor. <laughs> Gördük mü? Kendisine benzediği için çok seviyor gerçekten. Evet, şimdi sat harfimize dersimize başlayalım. Sat harfinin başına hangi harfi getirdik? Tabii ki de kurdele. Kurdeleyi getirdiğimiz için sat harfimiz çok memnun oldu. Ve ismi sizce nasıl değişiyor? Evet, sizi duydum. Ne diyor? Tabii ki de su, su, su diye değişiyor.
Sü, bakın. Sin harfindeyken başına getirdiğimizde sü, sü, sü oluyordu. Sat harfi birazcık daha kalın olduğu için sesimizi birazcık daha kalınlaştırıyoruz ve sert söylüyoruz. Su, su, su. Bakın bu sü olurken sat harfine getirdiğimizde su. Bildiğimiz o içtiğimiz su gibi oluyor. Birazcık daha sert söylüyoruz sadece. Su, su, su. Evet. Sat harfimize şap kurdele taktığımızda su, su, su diye söylüyoruz. Ağzımızı çok azıcık açıp böyle dışarı üflüyor gibi birazcık yanaklarımızı doldurarak sat harfinin kurdeleleri halini çok rahat söyleyebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de sat harfinin başına şapka takıyoruz. Sesi nasıl değişiyor sizce? Tabii ki de so, so, so diye değişiyor. Biz saat kelimesini söylerken ki sa gibi sa, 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 sa diye çok rahatlıkla sat harfinin şapkalı haline söyleyebiliriz. Peki sat harfine bir de terlik giydirelim. Terlik giydirdiğimizde ise nasıl söylüyoruz? Hemen telaffuz ediyoruz. Sat harfine terlik giydirdik ve o da çok mutlu. Çok mutlu olduğumuzda biz ne yaparız? Tabii ki de güleriz çocuklar. <laughs> Güldüğümüzde ne olur? Böyle ağzımız açılır, dudaklarımız böyle açılır, dişlerimiz gözükür. Sat harfi de terlikle aldığı için çok mutlu ve o da gülerek söylüyor. Ne diyor? Si, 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 si diyerek sat harfinin terlikli halini de söyleyebiliriz. Şimdi sıramızda hangi harfimiz var? Tabii ki de sat harfinin kardeşi var. Ama kardeşleri aynı anda tutamıyoruz. Çünkü birazcık dersimizi bozabiliyorlar. Çünkü onlar çok hareketliler, durmuyorlar. Sonra biz de dersimizi işleyemiyoruz. Evet, sat harfini de uğurluyoruz ve sıra geldi hangi harfimize? Tabii ki de dat harfimize çocuklar. Bunları söylerken sat ve dot harfi de söyleyebilirsiniz. Yalnız dat harfinin gördüğünüz gibi noktası var. Sot harfi derken ne yapıyorduk? Dudaklarımızı kapatıyoruz, yanaklarımızı şişiriyoruz. Öyle değil mi? Dudaklarımız birazcık kapalı ve dişlerimiz gözükmüyor. Bakın herhangi bir noktası yok sat harfinin. Dudaklarımızı ufacık açıp dişlerimiz gözükmeyecek şekilde yanağımızı şişirerek bolca hava üflediğimizde sat harfini çıkartabiliyoruz. Peki dat harfinde ne artı var? Bakın dat harfinde bir tane de nokta var. Bu nokta bizim bir tane dişimizi gösteriyor aslında.
Burada biz dudağımızı açıyoruz ama dudağımızı ne yapıyoruz? Birazcık yana açıyoruz. Fa, va, va diye söylüyoruz. Yani birazcık ark, yani böyle dişimizi arka bir hafif kulağımıza doğru yaklaştırdığımızda ağzımızı biraz yamultuyoruz ve öyle söylüyoruz. Yine yanağımızı şişiriyoruz ama bu sefer ne yapıyoruz? Bir de dişimizi gösteriyoruz ve ufacık dilimizi çıkartıyoruz. Fa, fa, va diye söylüyoruz. Anlaştık mı? Şimdi hemencecik ne yapıyoruz? Fat harf, dat harfinin başına kurdele takıyoruz. Kurdelemizi taktık. Sat harfimiz. Burada unutmayalım ki dot harfimiz. Şimdi va, vu, ru, vu diye söylüyoruz. Bu birazcık zor olabilir, anlayabiliyorum sizi. Ama birazcık zorlarsak yapabiliriz. Vu, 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 vu diye dat harfini söyleyebiliriz. Şimdi dat harfimize ne yapıyoruz? Şapka takıyoruz. Ve taktığımız bu şapkayı sizce ismi ne oluyor? Tabii ki de vo, vo, vo diye söyleyebiliyoruz. Vo, vo, vo. Ama ne yaptık? Dilimizi söylediğimiz gibi ağzımızı biraz yamultarak dilimizi yan dişlerimizle birlikte bastırarak okuyoruz. Do, do, do diye okuyoruz. Böyle la gibi çıkıyor ama öyle çıkabilir. Evet, şimdi ne yaptık? Terliğimizi giydik ve terliğimizi giydikten sonra sizce bunu nasıl söyleyebiliriz? Evet, bu da çok mutlu. Yani bu harfimiz, dat harfimiz de çok mutlu olduğu için şapka taktığında o da mutlu. Ve sesi nasıl çıkıyordu? Evet, sizi duyar gibiyim. Vıy, vıy, vıy diye çıkıyor. Evet. Vıy, vıy, vıy. Bunu okulumuzda birlikte çalışmıştık. Ee, ama izleyen diğer arkadaşlarımız için de hatırlatalım. Dişimizi yan tarafımıza götürüyoruz. Birazcık da şişirebiliriz. O şekilde inşallah dat harfimizi okuyabiliriz. Saat ve dat harfimizi sadece söylerken bu şekilde söyleyebilirsiniz. Evet, onları şimdi onun harflerimize götürdüğümüze göre şimdi sıra hangi harfimizde? Tabii ki de T ve Z harfimizde. T ve Z harfimizde hoş geldiniz diyelim mi? Hoş geldiniz. T ve Z harflerimizi de yanımıza aldık. Peki şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de bir harfimizi seçmemiz gerek. Önce T harfimizi seçelim. T, Z harfimiz birazcık kenarda bekleyebilir bizi. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de önce kurdelemizi takıyoruz. Takalım kurdelemizi. Taktık. Aa, kurdelemiz tam takılmadı çocuklar. Bakın. Tam olmadı sanki. Birazcık büyük mü geldi? Hayır. Tam gelmiş, ben görememişim. Evet. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu hangi harfimizdi? Dot. Do. Biz bunu direkt ağzımızın önü, böyle ağzımızın e, hiçbir şey yapmadan direkt söyleyebiliriz. Sadece bu, bu, dişlerimizi birazcık, diş, dilimizi birazcık dişlerimize vurarak da bu harfimizi çıkartabiliriz. Nasıldı? Bu, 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 bu değil. Böyle D ile T arası söylüyorduk. T tam dişlerimiz de böyle dışarı çıkıyordu. Dal harfimiz de tam dilimiz ağzımızın içinde kalıyordu. Evet, tabii ki de e, T harfimizi de bu şekilde söylüyoruz. T harfimizi söylediğimize göre şimdi sırada T harfine ne yapalım? Tabii ki de şapka giydirelim. Şapka giydirdiğimizde T harfimizin sesi nasıl oluyor? To, to, to diye sesimiz çıkıyor. To, to, to diye to harfimizin şapkalı halinde okuyoruz. Ve şimdi sıra geldi terliğimize. T, T harfine terlik giydirdiğimizde sesini sizce nasıl olur? Evet, onun da tabii ki de güleç bir halde söylediğini biliyoruz. Çünkü şap terlikten çok memnun. Terliği çok seviyor. Evet, nasıl söylüyoruz peki terlikli halini? Evet, tu, ti, t diye söylüyoruz. Tu. Zaten T harfini söylediğimizde tuy, tuy, tuy diye söyleyebiliriz. Tu da diyebilirsiniz çocuklar. Birazcık daha Kur'an'a geçme hızlandığımızda bu harfimizin tabii ki de mahrecini güzel sizinle birlikte yapacağız. Ama tu, tu, t diye okuyabiliriz. Evet, şimdi T harfimizi çok seviyoruz ve onu uğurlamamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Z harfimizi de getiriyoruz. Z harfimizi çalışıyoruz. Z harfimiz T harfimizin kardeşi. Ama ne farkı var?
Tabii ki de nokta. T harfi kendi başına hiç noktası olmadan sesi çıkabiliyor. Ama Z harfi sanırım yaralanmış. Bakın yarası var burada. Gördük mü? O yarası geçmemiş ve o yarasıyla birlikte okumak zorunda. Ama okurken birazcık canı yanıyor. O yüzden sesi T harfi gibi çıkmıyor. V çıkıyor. V. V. Tamam. Evet, şimdi kurdelemizi V harfimizde takıyoruz. V harfimize taktık. Z harfimize taktık ama kurdeleyle nasıl okuyacağız? Hemen onun da cevabını verelim. Vu, vu, vu diye okuyoruz. Vu, vu, vu diye okuyoruz. Bunu yan tarafı dilimizi yine yanaklarımızda kullanarak, yanaklarımıza götürerek bunu da okuyabiliyoruz. Dişlerimizle kullanıyoruz. Dişlerimizi, dişlerimizi kullanarak dilimizi yan yanağımızın orada ısırarak bu harfi çıkartıyoruz. Vu, vu, vu demiştik. Şimdi ise tabii ki de şapkamızı takarak da seslendiriyoruz. Va, va, va diye de harfimizin sesini çıkartıyoruz. Şapka taktığımızda Z harfimizin sesi bu şekilde çıkıyor. Va, va, va diye inşallah okuyoruz. Şimdi terlik giydirmeye çalışalım mı? Harfimize bir de terlik giydirelim. Terlik giydirdik. Ne diyoruz? V, V, V diye harfimizi tabii ki de seslendirebiliyoruz. V, V, V diye okuyoruz. Evet, harflerimizi bitirdik ama harflerimizin hepsi sanki ikiz gibi. Bakın T, V harfi. Burada hangi harflerimiz var? Şöyle yapalım. Sin, şın. Peki burada hangi harflerimiz var? Tabii ki de sat. Şöyle yapalım. Sat, dat harfimiz. T, Z harflerimiz. Sin ve şın harflerimiz. Bakalım noktası, T harfinin noktası var mı? Hayır. Burayı kapattığımızda Z harfi de aynı T harfine benziyor. Gördük mü? Ama noktasını açarsak tabii ki de farkları var. T, Z harfleri. Sin harfini söylemiştik. Karınca gibi. Sessiz sessiz ilerliyordu. Kapattığımızda burayı hatırladık mı?
Evet, sin ve şın, sin ve şın harflerimiz de ikizler. Ne farkları var? Tabii ki de noktaları farkı var. Sin harfi sessiz sessiz giderken şın harfi sessiz gidemiyor. Neden? Çünkü buradaki noktalar ağaçlara takılarak ne yapıyor? Ses çıkartıyor. Sin harfi sessiz sessiz giderken şın harfi ise ağaçlara takıldığından şş, şş diye sesler çıkarttığından sin ve şın olarak isimleri olmuş. Peki sıramızda ne var? Tabii ki de sat ve dat harflerimiz var. Sat harfi, bakın dudaklarımızı ufacık açıp yanaklarımızı şişiriyorduk, gördük mü? Burada ise dudağımızı kısıyoruz ama dilimiz ve dişlerimiz gözüküyor ve yine yanağımızı kocaman şişiriyor. Harfimizi okuyoruz. Sat ve tabii ki de dat harflerimiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde bu kadar. Sizinle bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, bir dakika. Ne unuttuk? Tabii ki de size aferin yazısını basmaya. Peki aferin yazısını nereye basalım? Bir dakika. Aferin yazımızı hemen basmamız gerekiyor. Ama harflerimizin üstüne basamayız tabii ki de. <gasps> Yeni bir kağıdımızı aldık. Ne yapalım? Hep birlikte aferin yazımızı basalım. Şimdi dersimizi kapatabiliriz. Öyle değil mi Sevgi? Senin de sırtına hemen eşyanı koyalım. Çünkü izinsiz almadık. İzin aldık. Bir kere izin aldık. O yüzden bir kere bastık ve Sevgi eşyasını geri verdik. Teşekkür ederiz Sevgi. Evet çocuklar, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.